Merhaba arkadaşlar, Excel'de DÜŞEYARA ve VLOOKUP çalışmalarına ilişkin 20 serilik videonun 6.sındayız. Arkadaşlar buradaki teknik iki listenin karşılaştırılması. Her bir seride arkadaşlar sizlere serinin her bir videosunda sizlere farklı teknikleri yine farklı senaryolarda kısmen kullandığımız sizlerin kullanabileceği 20 ayrı tekniği sunuyoruz. Böylelikle arkadaşlar çok sayıda senaryoya çözüm getireceğiniz düşey araları sizlere aktarmak istiyoruz. İki listenin karşılaştırılması, şöyle örnek verelim. İki liste var. Acaba bu listeyi bununla karşılaştırdığımızda hangileri var yok ya da bu listeyi bu şekilde karşılaştırmak şeklinde arkadaşlar. Düşey aramızı burada oluşturacağız. Function sihirbazını çağırdım. Ne aranacak? Hani ikisi de birbiriyle karşılaştırılabilir. Bu liste, bu değer bu listede aranacak. Ctrl Shift Alt Ok çekiyor. Tabii ki arama alanı burada sabit arkadaşlar. Bu alan değişmeyecek. Formül aşağı çekildiğince sütun indis sayısı arama alanı da bir sütunluk bir alanda çalışılacak. Yakın eşleştirme yapılacak mı? Hayır, yapılmayacak. Sıfır yanlış değerini veriyoruz arkadaşlar. Demek ki bu yokmuş, diğerleri varmış. Yok olanlar için bir eğer hata çekilebilir arkadaşlar. Hemen buradan çekeyim. Farklı senaryo kullanımlarında görmüştük. Karşılığı yoktur diyeyim. Bu şekilde yok vesaire istediğiniz gibi yazılabilir arkadaşlar. Parantez kapanacaktı, kendisi kapattı. Bakın, evet arkadaşlar, bunun daha kolay bir kullanımı olabilir mi? Yani listeyi listenin üzerinde karşılaştırma mümkün değil mi? Tabii ki olabilir arkadaşlar. Bakın şöyle düşüneceğiz. Buraya geliyorum. Tabii önce düşey arayı yapmamız gerekir. Bu liste birebir aynı galiba. O zaman şuradaki geliştirdiğim düşey aramı alıyorum. Eşittir'i ne ihtiyacım yok. Formülün kendisi, tabii paranteziyle de kapatmayı unutmayalım. O ayrıca yazılabilir bir tane buraya arkadaşlar. Ama bu sefer çok farklı bir şey yapacağım bakın. Geliyorum, burayı seçtim. Bunun üzerindeyken gidiyorum koşullu biçimlendirmeye, conditional formatting'e arkadaşlar. Buradan yeni kural, formül uygula. Formül uygulama şu şekilde olacak arkadaşlar. Düşey arayı buraya getireceğiz. Ancak düşey aramızın döndürdüğü bir sonuçta bir veri getiriyor. Fakat hata döndürüp döndürmediğini arkadaşlar E hatalıysa veya E yoksayla alabilirim. E yoksayla alalım. Daha önceki senaryolarda da yapmıştık. E yoksa ne E yoksa işte o düşey ara. Bu kadar. Şimdi E yoksa arkadaşlar doğru yanlış, true false döndürecek İngilizcesi is NA. Aynı şekilde eğer hatalıysa is error de kullanılabilir. Böylelikle karşılığı olmayanlar için hemen üzerinde kırmızı renkli düzenleme yapmış olacağım. Evet arkadaşlar, burada manuel yapılması ya da yan bir sütunda yapılması ikisi de kullanılabilir. Burada üzerinde yapılması söz konusu, daha farklı kullanımlarda söz konusu olabilir. Evet arkadaşlar, bu videoda da sizlere iki liste karşılaştırmasını ne farklı senaryolarla yapmaya çalıştım.